Of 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 of. La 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 la. Goni di la male, goni lo me male, goni di la male, goni la male, goni di la male. Haydi haydi hay, çikolata, hadi male, çikolata çikita, raki çikita, hadi male, çikolata çikita, tak tak tak, hadi male, çikolata kita, tiki tiki tak, hadi male, çikolata çikita, hoppa. Mercedes male, Mercedes male, işte gu karamale, işte gu svaçka male. Mercedes male, Mercedes male, işte gu karamole, astir male. Hadi male, çikolata çikita, tak tak tak. Hadi male, çikolata çikita, kata kata kata. Haydi male, çikolata çikita, çiki çikita. Haydi male, çikolata kita, çiki çiki çikita. Hey, ho! Haydi male çikolata çikita çiki çiki çikita. Haydi male çikolata çikita çiki çiki çikita. Haydi male çikolata çikita tak tak tak. Haydi male çikolata çikita çiki çiki çikita. Haydi male çikolata çikita çiki çiki çikita. Haydi male çikolata çikita. Raz, dva, tri. Haydi male çikolata çikita. Tak tak tak. Haydi male çikolata çikita çiki çiki çikita.
Ay ne şekersin.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
<laughs> Canım çikolata istedi. <laughs> Ay insan bu kadar vallahi devamlı çikolata çikita çiki çiki çikita.
Bu ne?
<laughs> Ha?
Bu nasıl bir şarkı?
Nasıl bir şarkı bu böyle?
Bu hayır, kimin nece?
Bu parça Bulgaristanca bir parça.
Bulgaristan.
Bulgaristan, evet.
Bulgarca yani.
Evet, Bulgarca.
Bulgarca. Evet evet ben duymuştum ama bunu.
Çikolatam benim mi diyor? Ne diyor orada?
İşte hadi oynayın çikolata diyor, hadi zıplayın çikolata diyor. O tarzda bir şeyler söylüyor.
Ay çok güzel, çok hoşuma gitti. Biraz tanıyabilir miyiz sizi?
Ben Orhan Çakır, İstanbul'dan katılıyorum. Bulgaristan göçmeni.
Bulgaristan göçmenisin.
Ha, Hakan siz söylerken tril yaptığınızı söyletti.
Evet. Evet, o Bulgaristan trilleri bizim işte.
Sürekli triller var. O çok güzel işte. Biz onları çok seviyoruz.
Evet işte o Hakan hemen yakaladı onu. Ben hiç düşün yani tril yapıyor dedi.
Ve çok güzeldi.
Ben algılayamadım onu.
Evet, evet, evet. Onlar işte bize özgü Tarık hocamız o şey.
Biliyorum geçen sene bizim bir yarışmacı arkadaşımız vardı.
Yusuf.
Yusuf, o da yapardı o trilleri.
Boşnak da o da.
Muhteşem bir hareket o bu arada.
Ve son derece kıvrak yani, bayağı güzel kullandın.
Çok güzel.
Ben onun için döndüm.
Teşekkür ediyorum.
Bir de şarkı çok keyifli.
Çok sağ olun.
Bir daha söylesene orasını. Dayanamayıp dans mı etsem acaba?
Çikolata çikita.
Dayanamayıp dans mı etsem acaba?
Dayanamıyorum ama
Dayanamayıp dans mı etsem
O
tutamıyorum.
acaba?
zaman...
Evet.
Söyle. Çalalım. Oynayacağım. Bir saniye.
Evet, Sibel dayanamayıp dans edecek.
Ne oluyor kız?
Çikolatayı bir kez daha o bölümünü istiyoruz.
Çikita. Çikolata.
Nakarat bölümü.
Nakarat bölümü.
Dayanamayın. Evet, başlasın öyle.
Haydi oyna. Hey, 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 hey. Haydi male çikolata çikita çiki çiki çikita. Haydi male çikolata çikita razvasti. Haydi male çikolata çikita çiki çiki çikita. Haydi male çikolata çikita çiki çiki çikita. Haydi male çikolata çikita tak tak tak. Haydi male çikolata çikita çiki çiki çikita. Haydi male çikolata çikita tak tak tak. Haydi male çikolata çikita tiki tiki tikita. Haydi male çikolata çikita çiki çiki çikita. Haydi male çikolata çikita of of of. Haydi male çikolata çikita çiki çiki çikita. Haydi male çikolata çikita şimdi bu salla.
Ay. Ay ay ay, teşekkür ederim
Böyle bir şey yok.
Ben <laughs> teşekkür ediyorum.
çikolata. Sen şimdi bendesin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel.
Çok memnunum.
Bravo.
Evet, Sibel Can'ın takımına girdi.
Acun Bey, bir şey söyleyebilir miyim acaba müsaadenizle?
Evet tabii.
Ben nakil hastasıyım. Buradan organ nakline, Şinasi hocama çok selamlar gönderiyorum. Lütfen organ bağışlayalım. Ben şu anda şarkı söylüyorsam sizlerin karşısında organ bağışındandır.
Ya. Ne nakli oldun?
Karaciğer nakli oldum ben.
Geçmiş olsun.
9 ay oluyor.
Geçmiş olsun.
Buradan kardeşime, benim donörüme de, Jale'me de, bir taneme ve aileme çok teşekkür ediyorum.
Çok geçmiş olsun.
O karaciğerini mi verdi sana?
Evet, o karaciğeri verdi bana.
Helal olsun valla. Neyin oluyordu?
Benim kardeşim Jale.
Jale burada mı?
Evet, o da burada.
Bir görelim onu.
Jale nerede? Jale'yi görelim.
Nerede Jale?
Fedakar kardeş. Gözünü kırpmadan vermiş kardeşi için.
Helal olsun. Ah canım benim. Çok duygulandım.
Merhabalar.
Oradaki kızım.
Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim Acun Bey. Siz nasılsınız?
Vallahi bizi de duygulandırdın. Çok güzel bir fedakarlık.
Yani ben şu an kazandığı için çok mutluyum.
Evet.
Yani bunu şöyle anlatayım. Hiçbir şey düşünemiyorsunuz. Yani söz konusu abimse ben bir şey düşünemiyorum zaten. O yüzden çok mutluyum. Onun adına çok sevinçliyim. Bugünleri gördüğümüz için de çok şanslıyım. İyi ki var.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Mesela arkadaşlar bir şekilde o kadar önemli bir şey ki bu. Kimi zamanlar bu işi yapan, bu işin kompetanları, bu işin doktorları var tabii. Onlar biliyorlar ne zaman nasıl olabiliyor ama eminim herhangi birimize veya yakınlarımıza bir şey olduğu zaman o organı bulmak için yani toprağa kazarsın. Artık ne yapıp edip onu bulmaya çalışırsın. İşte bunları yapan arkadaşlar bence kesinlikle desteklenmelidir. Bakın hayattasınız maşallah.
Evet.
Yani düşünsenize ihtiyaç olup bulunamadığını. Ve herkes sıralarda bekleyen insanlar var.
Evet. Çok kötü.
Ne güzel olmuş.
Çok sağ ol.
Hayırlı olsun.
Evet, inşallah.
Çok teşekkür. Hoş geldin.
Evet, tebrik ediyoruz. Sibel Can takımında devam edecek.
Çok memnun oldum. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Tebrik ederim. Süpersin.
Başarılar dilerim.